Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mersin'e geldik. Bahçemize geldik. Şöyle yapılacak bir iki işimiz var. Onları yapıp köyümüze geçeceğiz. Evet arkadaşlar, burası erik bahçesi. Şöyle eriklerimiz göstereyim size. Artık eriklerimiz büyüyor. Bu sene inşallah tam verir diye umut ediyoruz. Allah'ın izniyle. Artık bayağı bu sene kendilerini göstermeye başladılar. Boy attılar. Hava çok güzel. Hatta sıcak.
Anne çok güzel.
Şu an daha iş yapmadan terlemeye başladım. Köye gelmek bizim için de çocuklar için de çok güzel oluyor. Bahçede bu şekilde oynuyorlar.
Çok sıcak bura, çok güzel.
Evet anneciğim. Hı hı.
Anneye bak.
Bakayım.
Oraya bak, oraya.
Evet annem, dağ var orada.
Ağaçlara bak.
Ağaçlar var değil mi? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Oyun oynuyoruz.
Kumu eliyoruz işte.
Kumu eliyorsunuz.
Eliyoruz evet.
Hı hı.
Sonra bir kez daha eleyeceğiz.
<laughs>
Çünkü tertemiz oldu. Bekle.
Ben elledim.
Koy Bengi, ben eliyorum burada. Sen sadece kum alacaksın, direkt koy olsun. Buradan taşları ben eliyorum öyle.
Kızlar da çapayla birazcık burayı kazmışlar. Burada oyun oynuyorlar. İşte böyle doğada da farklı şekilde çocuklar toprakla buluşuyorlar. Enerjilerini atıyorlar. Daha güzel oluyor.
Yere dökme.
Tamam, hızlı yapıyorum.
Koyma ha.
Bak anneciğim, gördün mü?
Hı hı. Bir şey diyeceğim.
Bak küçücük. Tam burada net görünmüyor ama şurada var.
Aa, evet.
Bakın şurada arkadaşlar küçücük.
Abla, onu da eve götürmüştük abla. İçinde de örümcek var.
Evet, şurada da var.
Tamam, buna otururum anne.
Ben de oturacağım.
Bir tane de Bengü ayarla. Şöyle.
Bana oturacağım ama, tamam mı? Sana getireceğim.
Evet arkadaşlar, önceden bir videomda paylaşmıştım. Annem bahçeye gelip sarımsak ekmişti. Mersin'e geldiğinde bahçemize gelmişti. Öyle bir videom var. Ve şu anda maşallah bütün sarımsaklarımız bu şekilde çıkmış. Evet, buraya da birazcık soğan ekmiş anneciğim. Onlar da bu şekilde büyümüşler. Evet ve o diktiğimizden beri bunlar hiç sulanmadı. Bu şekilde. Allah'ın hikmetiyle, Allah'ın izniyle arkadaşlar bu şekilde büyüdüler. Aralarında çok ot yoktu. O yüzden çok çapalamaya da gerek yok. Ben birazcık çok az şöyle aralarını çapaladım. Daha iyi verim alabilmek için. Şu üst tarafta da yeşil soğanlar var. Sadece onlara su döktüm. Bunlar sarımsaklar su istemiyor. Evet. Bu da fosil. Şöyle yakından da çekeyim. Pis, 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 pis. Acıktınız mı siz? Ben size mama getirdim. Ablan getirecek şimdi. Hadi Aybike ablası gel. Gel ki bunlara mama getir.
Anneanne çağırayım mı?
Pis, pis.
Kediler burada kalsın, korkma.
Pis pis. Siz aç mısınız? Kıyamam ben size. Oy. Hadi nerede ablan?
Getireceğim.
Pis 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 pis. Pisten. Pisten. Ay ay ay. Pis pis pis. Hadi gidin oraya. Bengü'nün yanına gidin. Abla oraya ön tarafa götürdü dökmeye.
Eylül geldi.
Getir. Heh, getir ablası. Hadi yürü. Gel gel gel. Pis pis pis. Sen de gel. Gel. Pis pis pis. Bunu da çağır Bengü. Görmedi. Hadi koş koş sen de git.
Hiçbir şey. Aa, içeri girdi.
Arkadaşlar bugün köydeyiz. Evet, bahçedeydik. Bahçeden şimdi eve geldik. Buraya hemen bir makarna suyu koydum. Kızlar makarna istiyor. Bir de yanına uşağımızın şöyle taranası var. Evet, tarhana çorbası yapacağım. Tarhana çorbası için tencereme birazcık yağ koydum. Şimdi şöyle domates suyu var. Ondan katıyorum. Evet, biraz da şöyle salça katıyorum. Bir ya da iki diş sarımsak. Ben bir diş sarımsak kullanacağım. Biraz az yapacağım. Şöyle biraz da nane katıyorum. Evet, şimdi sarımsağımı da rendeleyeyim. Sarımsağı rende olmadığı için doğradım. Evet, makarna suyum da kaynıyor. Şöyle makarnamı katıyorum. Evet, makarnamın yarısını kullanıyorum. Çünkü çorbada yapıyorum. Kızlar için de bu yeterli olacaktır. Onu da şöyle makarnamızı kattıktan sonra bir kere karıştırıyorum.
Bilerek öyle yapma.
Evet, bunlar kavruldu. Çok fazla kavrulması gerekiyor. Şimdi üzerine su ilave ediyorum.
Ne oldu ya? Top nerede? Gol mü girdi?
Ilık olunca tarhanaya katacağım.
Ne yapıyorsun sen burada? He?
Biraz tuz katıyorum.
Şimdi gol geliyor.
Evet, şimdi tarhanamı katıyorum. Bir yanda tarhanamızı katarken bir yandan karıştırırsak daha iyi olur arkadaşlar. Evet, tarhanamı da kattım. Artık sürekli içinde böyle tarhanamız top top olmasın diye sürekli karıştırıyoruz. Suyum ılıyınca katıyorum. Kaynak suya değil. Kaynamaya başlamadan önce altını kısıyorum ve o şekilde bırakıyorum kaynatmaya. Daha iyi oluyor. Dilerseniz içine tavuk suyu da katabilirsiniz.
Hayır,
Evet, şu an kaynamaya başlamak üzere ve altını kısıyorum. Artık karıştırmama gerek yok. Evet, altını da kıstım. Evet, şimdi makarnam da haşlandı. Şimdi makarnamı süzeceğim.
Evet, taranam çok güzel kıvamı. Evet, şu an kısık ateşte kaynamaya başladı. Evet, makarnamı da süzdüm. İçine şimdi tencereme birazcık yağ koyacağım. Evet, yemeklerimi köydeki elimde olanlar doğrultusunda yapıyorum şu an.
Anne yiyebilir miyim?
Ne yiyeceksin kızım?
Ben düşünüyorum. Ben yemek istiyorum.
Evet, şöyle biraz kalan şişemdeki domates suyunu ilave ettim. Birazcık şöyle pişirip hemen makarnamı katacağım. Makarnalarımı biraz soğuk su katarak süzdüm. Şimdi birazcık tuz ilave ettim. Şimdi karıştırıyorum.
Anne burada.
Evet. Sen ne yapıyorsun orada?
Böyle saklambaç oynarım da.
Saklambaç. Tamam.
Çok iyi bir
Ay, Bengü çok iyi bir yere saklanmış. Ablasını ebeledi. <laughs> Tamam, makarnamı da karıştırdım. Şu an yemeklerim hazır. Kızlar makarna yer. Burada da tarhana çorbamız. Evet, ama ben Mersin'deyim ve Uşak tarhana çorbamızdan yiyeceğiz. Sıcak sıcak köyde de güzel gider.
Tamam, hadi sayıyorum.
<laughs> Kızlar sabırsızlandı. Çok acıkmışlar.
Ben değil.
Ben.
Bengü, sen mi çok acıktın?
Hayır, sabırsızlandı o.
En çok kim acıktı?
Ben.
Ben.
Şimdi Bengü'nün yemeğini koyuyoruz, değil mi Bengücüğüm?
Ama ilk ablanınkini koydun.
Ne olmuş?
Ne fark eder? Fark ediyor mu? Başka zamanlarda senin yemeğini önce koyarım. Tamam, tarhana çorbamızdan da katalım.
Sus ya Bengü.
Ya yapma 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 yapma.
Ne ben yaptım ya, sen yaptın.
Hadi afiyet olsun. Bunlar da kedi yavruları, yeni doğmuşlar. Benim Aybüke bunlara bayılıyor. Çok seviyor kedileri. Bir de yavrularını görünce hemen üstüne alıp sevmeye başlamış.
Civcivleri, yavruları var. Çok güzel, çok tatlılar. Köyde bayağı bir hareket var. Evet, keçi de doğum yapmış. İki tane yavrusu var. Köyde de bizim için bugünlük bu kadar arkadaşlar. Vaktimiz geçti, artık Adana'ya döndük. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.